Abla ne var o çantada?
Anneme götüreceğim. Birkaç parça iç çamaşırı, gecelik falan işte. Mete, bir şeyler ye, aç karnına kafan çalışmaz.
Kafan çalışmaz. Annem olsaydı öyle derdi.
Ben bakarım.
Ne düşünüyorsun?
Canım okula gitmek istemiyor.
Senin canın ne zaman okula gitmek istedi ki?
Bu öyle değil.
Ay aman.
Hoş geldin babaanne.
Ay, yoruluverdim. Gayrı ihtiyarladım mı ne?
Koşu yarışı yapsak sen bize fark atarsın babaanne.
Hadi bir seni yalancı.
Ayıp ettim babaanne.
Ah.
Hadi geç kalmayalım artık.
Ay ay.
Tamam.
Görüşürüz fıstık.
Ay, hadi güle güle. Allah zihin açıklığı versin.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Sağ ol babaanne.
Ay. Osman yatıyor mu?
Uyuyor daha.
İyi, uyusun. Bırak toplamayı, ben yaparım.
Şimdi haberleri veriyoruz.
Şunları götürüvereyim.
Önce özetler.
Bırak diyorum, hala uğraşıyor.
Dün gece Beyoğlu'nda Amerikan altıncı filosuna mensup Amerikan askerlerine bir saldırı düzenlendi. Dün gece Beyoğlu'nda Amerikan altıncı filosuna mensup askerlere saldıran kimliği belirsiz kişiler yakalanamadı. Amerikan askerlerinin keplerini alan ve üzerlerine kırmızı boya atan saldırganlar
Ne oldu Mara? Mühim bir şey mi oldu vermiş?
Yok, yok babaanne, bir şey olmamış.
kaçtılar. Kıbrıs'ta Türkler protesto gösterisi yaptı. Başbakan Süleyman Demirel, C H P Genel Başkanı İsmet İnönü ile görüştü. Rumlar Rauf Denktaş'ın suç işlediğini ve yargılanması lazım geldiğini ileri sürüyor. Şimdi haberler. Dün gece Beyoğlu'nda Amerikan altıncı filosuna mensup askerlere saldıran kimliği belirsiz kişiler yakalanamadı ve üzerlerine kırmızı boya atan saldırganlar kaçtılar. İçişleri Bakanı saldırganların mutlaka yakalanacağını, Türk misafirperverliğine asla uymayan ve milletimizi dünyaya kötü gösteren, bu davranışları gösteren suçluların mutlaka cezalandırılacağını söyledi. Dün gece Beyoğlu'nda Amerikan altıncı filosuna mensup askerlere saldıran kimliği belirsiz kişiler yakalanamadı. Amerikan askerlerinin keplerini alan ve üzerlerine kırmızı boya atan saldırganlar kaçtılar.
Kıbrıs'ta Türkler protesto gösterisi yaptı. Başbakan Süleyman Demirel, C H P Genel Başkanı İsmet İnönü ile görüştü.
Ay neredesin be? Bütün millet gitti bir biz kaldık.
Yok ya, başkaları da vardır bak.
Ay aman bırak şu salağı.
Öyle deme ya. İyi çocuktur Necati. Ama küçük bir insan işte. Necati! Necati!
Ya ne oluyor ya?
Neco! Gelsene oğlum gel. Gel. Aha, sen sen gel. Ne haber Necati?
İyiyim. Defterine baktın mı?
Hmm, baktım.
Gördün yani.
Gördüm gördüm. Sen sınıftaki kara tahtaya baktın mı?
Bakmadım.
Öyleyse görmedin.
Görmedim. N- neyi görmedim?
Onu bilmem artık. Koş koş.
Sen bir hatlar karıştırdın ama. Acaba ne?
Aşağı tükürüversen sakal, yukarı tükürüversen bıyık. Bu nasıl söylenir Cemile'ye? Kocanı boşayıver, o da gitsin dostuyla yaşayıversin. Sen de hapisten kurtuluver. Böyle denir mi bir kadına?
Anne bırak şimdi. Olan oldu. Yapacak bir şey yok, tamam mı? Benim acilen Cemile ile konuşmam lazım. Bu işi bir tek Berin halleder. Sen Berin'e söyle, Cemile'yi benimle konuşması için ikna etsin. Tamam mı?
İyi. Ama görüş günü bugündü. Öyle vırt sırt görüştürmezler ki.
Anneciğim ben halledeceğim, sen merak etme. Yarın Cemile ile Berin'i buluşturacağım. Tamam mı?
E, iyi. Biraz daha eve gelirler. Berin'le konuşurum ben.
Tamam. Ben kahvede bekleyeceğim. Sen Berin'le konuş, gelir bana haber verirsin.
Tamam, tamam.
Mete. Sen git, benim biraz işim var.
Ne işin var?
Kırtasiyeye uğrayacağım.
E ben de geleyim.
Yok, lüzum yok. Sen eve git.
Ne haber Hüseyin?
Kimsin sen?
Merhaba demek yok mu?
Merhaba. Bunu niye yaptın?
Neyi?
Olmadık yerde, beklenmedik zamanda karşıma çıkıyorsun. kırk yıllık tanıdığım, dostum, arkadaşım gibi davranıp bana yardım ediyorsun. Sonra çekip gidiyorsun. Sonra bir bakıyorum, hop karşımdasın. Niye?
Gidip bir yerde oturalım, konuşalım. İster misin?
İstemem. Ne söyleyeceksen burada söyle. Fazla zamanım yok. Kimsin sen?
Anlaşılan senin aklın karışmış.
Beni korkutuyorsun.
Kartımı al. Üzerine numaram yazılı. Eğer beni görmek istersen sen beni ara. Görüşelim. O zamana kadar karşına çıkmayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.